Evet, şey, ben dayanamayacağım. Bir ben yani on bin kupa olmak istemiyorum. Şu anda ben alacağım yani. Şimdi alıyorum. Abi efsane ya karakter. Delireceğim. Şimdi buradan Crow nerede bizim? Crow'a veriyorum. Crow'u alalım. Crow, evet arkadaşlar, yedi seviye oldu. Önce bir Crow'u yediyelim. Belki onun şeyi çıkar arkadaşlar. Ay, çıktım oyundan. Arka plan. Şöyle hemen maxlayalım bir Crow'u. Ay, maxlayalım diyorum ya. yedi seviye yapalım. Yaptık mı kardeşim? Yaptık. Şimdi girdim. Heyecanlandım abi. Gözümü kapatacağım arkadaşlar. Dokun yazdığında gözümü kapatacağım. Burada göreceksiniz zaten. Kaç yazdım çok merak edeceğim. Hadi gönlümüzden gelen olsun. Kaç yazdı lan? seksen beş yazmış. Hmm, hoşuma gitmedi bu. Şimdi bir dakika, yirmi beş oldu. Bizim bir yükseliyor mu? B B B B B B. B B'yi bulabilirsem arkadaşlar. Yok. B yüksel diyor. Ama dükkana bakayım, B'nin şeyi var mı, alırım. Oha lan, bu kadar şanssızlık olmaz. Ama B'nin şu onu elmas gelseydi belki B'nin ikisini alabilirdim.